Tarihin, milli ruhun ve sadakatin şehri Erzurum'un aziz dadaşları, kıymetli hemşerilerim, bundan tam 3 yıl önce Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin emir talimatları ve güveniyle Erzurum'a hizmetkar olmak için il başkanı olarak görevlendirildik. Bize tevdi edilen bu büyük onurla birlikte teşkilatlarımızı oluşturduk ve sahaya indik. Öncelikle teşkilat buluşmaları gerçekleştirerek küskünlerimizin gönüllerini kazandık. Haneleri ziyaret ettik. Girdiğimiz her hanenin dertlerini dinleyip derman aradık. Yüzlerde oluşan tebessümü baş tacı ettik. Asrın depreminde depremzedelerimizi yalnız bırakmadık. Hemşerilerimizin destekleriyle toplanan yardımları deprem bölgesine götürerek kapı kapı dağıtımını gerçekleştirdik. Ramazan aylarında kurduğumuz iftar sofralarında hemşerilerimizle aynı duayı, aynı ekmeği ve aynı bereketi paylaştık. İlk iftarlık bizden diyerek yüzlerce hemşerimize iftarlık dağıttık. Seçim dönemlerinde Cumhur İttifakımızın ruhuna sadakatle adaylarımız için kapı kapı dolaştık. Elde ettiğimiz başarıları ve oy oranlarını bir başlangıç kabul edip daha çok çalışmak zorunda olduğumuzu asla unutmadık. Yerel yönetimlerle bağımızı hiç koparmadık. İlçe ziyaretlerimizi seçim sonrası da gerçekleştirerek seçim bitti, iş bitti demedik. Her zaman, her şartta hemşerilerimizin yanında olmaya gayret ettik. Yerel yönetimin en değerli halkası olan muhtarlarımızla seçim öncesi ve sonrası defalarca bir araya geldik. Taleplerini dinleyerek çözümleri için gerekli tüm çabayı ve çalışmayı sağladık. Kadınlarımızın sesi olduk, çocuklarımızın hayalini paylaştık. Mahallelerimizin nabzını tuttuk. Sosyal sorumluluk projelerini hiçbir zaman ihmal etmedik. Engelleri birlikte aşmanın mümkün olduğu bilinciyle engelli kardeşlerimizle gönül köprüleri kurduk. Vatandaşımızın şikayetlerini hiçbir zaman sümen altı etmedik. İş isteyeni, aş isteyeni imkanlarımızın ölçüsünde geri çevirmemeye çalıştık. Cenazelerde ağıtlara, düğünlerde halaylara katıldık. Sevinç gününde de acı gününde de yanındayız demekten geri durmadık. Kamu kurum kuruluşlarımız ve STK'larımızla her daim istişare halinde olduk. Konuşarak, dinleyerek ve anlatmaya çalışarak bu şehrin meselelerine çözüm aradık. Türkiye'de ilkini gerçekleştirdiğimiz birçok bölge toplantılarına ev sahipliği yaptık. Bu şehrin ağırlığını on binlerce dava arkadaşımızla Türkiye'nin siyasi merkezine taşımaktan onur duyduk.
Aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin bizlere emaneti olan ailelerini bir an olsun ihmal etmedik. Onların kapısını çalmak, halini hatırını sormak bizim için bir protokol görevi değil, vicdan borcudur dedik. Emanete gösterilen sadakati de her daim ortaya koyduk. Türkiye'nin en güzel adeta tarihin arka odası niteliğindeki il başkanlığı binamızı şehrimize kazandırdık. Kapılarını tüm hemşerilerimize ardına kadar açtık. Partimize gelen binlerce ziyaretçiye de aslında bir binayı değil, bu şehre duyulan güveni gördük. Sevdamız olan Erzurumspor'u hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Tribünde de, kulübü ziyaret ettiğimizde de, taraftarlarımızın derdini de dinlerken de bu şehrin takımını, bu şehrin onuru bildik. Genel Başkanımızın öncülüğünde başlatılan ve tarihi nitelik taşıyan Terörsüz Türkiye toplantılarında tüm teşkilatımızla kapı kapı dolaşarak bilgilendirmeler yaptık. Derdin derdimizdir diyerek tüm hemşerilerimizin taleplerini topladık. Görev süremiz boyunca teknolojinin gücünü doğru kullanarak hemşerilerimizi yaptığımız faaliyetler ve çalışmalardan haberdar etmek adına web sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı her daim aktif halde tuttuk. 3 hilalin gölgesinde 3 yılımızda hizmetkar olduğumuz Erzurum'da bize her daim sahip çıkan aziz hemşerilerime, bizlere, memleketimize hizmet etme yolunda vazife tevdi eden bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ye bu kutlu yolda yürürken beni yalnız bırakmayan, destekleriyle şahsıma güven veren kıymetli yol arkadaşlarıma, ülküdaşlarıma, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan kardeşlerime, ağabeylerime, ablalarıma ve değerli aileme sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah Erzurum'a hizmet ederken bizi bu aziz millete mahcup etmesin. Sözlerime Alvarlı Efe Hazretlerinin şu dizeleriyle son veriyor. Hepinizi yücelerin yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Erzurum kilidi mülkü İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Erzurum derbendi ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.